Facebook gene ceza verdi. yirmi dokuz gün ceza verdiydi. beş günü gitti. yirmi dört gün kaldı kuşlar. Facebook gene ceza verdi. Bu seferki ceza sebebi Bill Gates, Elon Musk'la alakası yok. İs-, İs-, İsviçre, Yunan haberimden dolayı kediler. Duydun mu? Bravo kedi. Duydun mu? Facebook benim ana, ana hesap kapalı. Bak kuşlar da uçuyor. Hop. Facebook cezamızı kutlamasınlar. Beni kutluyorlar. Geldiğimi. Bak beni geldiğimi kutluyorlar. Olay bu. on numara beş yıldız. Beni kutlayın kediler. Beni. Facebook cezamı değil. Bravo. Aferin kuşlar. Aferin kediler. Bravo. Beni kutlayın. Beni. Hmm. Ah. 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 Bravo. Bravo kuşlar. Geldim. Ah ne. Ah ne. Bravo kuşlar.